Kadınım.
Dokunma.
Direnme.
Bırak beni.
Direnme Gülperi.
Can nerede? Can nerede? Can'ı göreceğim ben. Bırak. Can! Bırak beni! Bırak beni!
Şimdi öbür böbreğimi mi alacaksın ha? Şimdi böbreğimi mi alacaksın? Eğer sen beni öldürürsen Can da ölür, anlayayım mı? Ha, anlayayım mı? Canı düşün. Benimsin artık Gülperi.
Bırak beni! Can!
Yeter! Kaçma! O zaman kaçacak yerim vardı. Artık yok. Yeter! Anladın mı? Canımı sıkma. Yeğenim demem, gözünün yaşına bakmam.
Ejder. Ejder yalvarıyorum. Yalvarıyorum, ne olur Can'la konuşmam lazım. En azından sesini duyayım. Ne olur ne istiyorsan yapacağım, söz veriyorum. Bir kere sesini duyayım sadece. Ne oldu?
Açmayayım.
Bir daha ara. Ejder ne olur yalvarıyorum, sesini duymam lazım çocuğumun. Söz veriyorum, ne istiyorsan yapacağım Ejder. Söz veriyorum.
Bu inatçılığın beni benden alıyor Gülperi. Benimsin artık. Değil mi Cabbar'a? Canı alıp sırra kadem bassın. He? Artık ben ne istersem o.
Ağam.
He? Lan niye açmıyorsunuz? He? Kurdeşen döktük burada.
Ağam.
Yeğenimi ver telefona.
Evet evet ver ben bir konuşayım.
Anası Can'la konuşucu.
Evet ver.
Dur Gülperi.
Ağam.
Lan ne ası? Uzatma. Ver işte Can'ı. Acelemiz var.
Ağam. Ağam bir kaza oldu.
Ne diyorsun lan sen?
Can öldü ağam. Can öldü, başımız sağolsun.
Ne diyorsun oğlum? Aklın yerinde mi lan senin?
Ağam. Affet beni, kahroldum.